Oh. Köpüklü köpüklü. Oh. Ay tipe bak. Kız sen ne tembel bir ikiz çıktın. Al şunu al, yardım et.
Ya bir dur. Ya Ali'yi yarım saattir arıyorum açmıyor. Ya Savaş da cevap vermiyor.
Bir şey diyeceğim, bunlar kavga falan etmiş olmasın sakın.
Ya bilmiyorum da nasıl bulacağız biz bunları?
Bir dakika. Bak bende bir aplikasyon var. Oradan Savaş'ı şey yapıyordum, takip ediyorum da nerede olduklarını öğrenebiliriz.
Vay be. Sen var ya istemem yan cebime koy. Sen baya baya takip ediyorsun Bohem Prens'i.
Ha, ne alakası var Melisa'nın... Ee, ha, silmeyi unutmuşum Selin.
Silmeyi unutmuşum seni. Hadi hadi bul.
Aa, Şile'deler. Kız, burada şeye gitmedik mi biz Şile'de dağ evine?
Kızım orada ne işleri var onların ya? Bak var ya benim içime çok kötü bir his doğdu. Kesin bir şey var. Yürü gidiyoruz. Ali habersiz hayatta gitmez.
Bir dakika, anneme ne diyeceğiz?
Bilmiyorum yolda mesaj atarız.
Neredeyim?
Şile'deyiz. Saçma sapan bir iş yapmaman için vurdum. Kusura bakma.
Ne yapacaksın ömür boyu beni burada mı tutacaksın?
Vallahi gerekirse tutacağım. Bir kendine gel. Sakinleş. Bir düşün sonra.
Neyi düşüneceğim ya? O şerefsiz yaptığın cezasını ödeyecek. Onu herkes öğrenecek. Bitireceğim onu. Ver şu anahtarları bana. Arabanın anahtarlarını ver.
Hadi otur Allah aşkına ya. Hadi ya, herkes öğrenecek. Sonra ne olacak ha?
Kızların yanına yaklaşamayacak. Ver şunu.
Hadi diyelim ki kızlar öğrendi. Güneş Hanım öğrendi. Herkes öğrendi. Bu iğrenç, bu pislik şeyi öğrendiklerinde ne düşüneceklerini hiç düşündün mü? Selin, sevdiğin kız. Bunu öğrendiği zaman ne hissedecek hiç düşündün mü? Bak ben haftalarca bunu düşündüm.
Selin.
Ne yapmamı istiyorsun? Yanına mı kalacak? Ben bunu yanına mı bırakacağım onun?
Hayır, bunu istemiyorum. Sadece sakin olmanı istiyorum şu an, tamam. Bak bazı şeyler vardır. Söylenmeyecek kadar ağırdır kardeşim. Bu da onlardan bir tanesi. Ben sevdiğim kızın yüzüne bakmadım ya. Kaçtım ondan. Ama bu korkunç şeyi öğrenmesinden daha iyidir.
Selin mahvolacak. Selin mahvolacak.
Hepsi mahvolur. Bir daha toplayamazlar Ali.
Savaş bırak gideyim ne olur. Ver şunu.
Hadi yaslan arkana kardeşim. Hadi otur. Sakin ol hadi.
Bak buradalarmış işte.
Aferin de. Ee, ne işi var bunların burada?
Ne bileyim şimdi çözeceğiz.
Lan oğlum kızlar geldi kızlar.
Ne diyorsun oğlum? Sen mi çağırdın?
Yok oğlum ben niye çağırayım? Ali bak konuştuğumuz gibi aramızda kalacak. Söylemeyeceksin kimseye, tamam.
Oğlum öyle bir şey nasıl tutulur içinde?
Evet haklısın. Ben yaptım, sen de yapacaksın. Söz ver bana. Tamam.
Seni koruyacağım.
Sizin ne işiniz var burada ya?
Kızlar hoş geldiniz.
Ali, <laughs> ben sana Savaş'ı al götür derken daha kaldır dememiştim ama.
Neyin var senin? Ne bu halin?
Savaş ne oldu?
Bir şey oldu, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu anlatır mısın?
Ben Haluk'a gidiyordum, Savaş tuttu beni.
Ali.
Yalan mı?
Ne işin var senin Haluk'la?
Çok önemli bir şey değil Selin. Çok merak edecek bir şey değil. Değil mi Ali?
Ne demek önemli bir şey değil? Ne demek yalan mı? Yani demek ki önemli bir şey olmuş. Siz kalkıp buraya gelmişsiniz. Ne oldu anlatsanıza düzgünce.
Ben Haluk'la yüzleşmek istiyordum. Savaş'a dua etsin.
Bizim yüzümüzden değil mi? Ya biz seninle konuştuk, anlaştık, gizleyecektik. Ne oldu, ne değişti? Ya şunu adam gibi anlatır mısın?
Yani bir anda öyle itip kakınca ben de yüzleşmek istedim işte. Öyle.
Ben sana kıyamam.
Of.
Selin, ben dışarı çıkıyorum, belki yalnız baş başa konuşmak ister.
Bu dünya çok kötü Selin. Çok kötü. Hiç bize göre değil.
Başka bir şey mi var Ali? Ya ben tedirgin oluyorum. Haluk meselesinin tekrar ortaya çıkması mesela.
Onun adını ağzına alma.
İyi misin sen? Ne istiyorsun söyle bana.
Ne istediğimi gerçekten merak ediyor musun?
Bilmiyorum, tuhaf konuşuyorsun ama ben senin iyi olmanı istiyorum.
Gidelim buralardan. Ciddiyim, ikimiz. E, gidelim, unutalım her şeyi. Unutmak için uzaklaşmak lazım. Ne bileyim, zamanın farklı aktığı, böyle geçmişimizi silip atacağımız bir yere gidelim.
Ya ben senin her yere gelirim. Bunu biliyorsun. Ama bu böyle olmaz.
Evlenip gidelim.
Evlenip mi?
Evet, tam olarak istediğim bu. Evlenelim.
Hadi saçmalama. Yani Haluk abi engel oluyor diye bu yaşta evlenecek miyiz?
Of. O gün yılbaşı gecesini hatırlıyor musun? Korktun mu?
Yüzük meselesi. Korkmuştum. Ama şimdi de aynı şekilde korkutuyorsun beni.
Ben o yüzüğü senin için almıştım. Evlenme teklif edecektim sana.